Farklı ülkelerden atasözleri. 1. Bölüm. Bir memleket adaletle yaşar, adaletsizlikle yıkılır. Eşitlik arayan mezara gitmelidir. Pek çok güzel öğüdü daima hatırında tut, önler birçok belayı, tebessüm, sabır, sükut. Gözler kendilerine, kulaklar başkalarına inanırlar. Korkak olduğunu bilmeyen herkes cesurdur. Barış zamanında bir yumurta, savaş zamanında bir öküzden daha iyidir. Ufak hırsızlar asılır, büyük hırsızlar serbest bırakılır. Rica daima sıcak, teşekkür daima soğuktur. Balıklar oltayla, insanlar tatlı dille avlanır. Yemekten sonra dinlenmeli veya 1000 adım atılmalı. Öküzün dünyası gözlerinin gördüğü yer kadardır. Gençler ümitleriyle, ihtiyarlar anılarıyla yaşarlar. Güzellik, doğanın kadınlara verdiği ilk armağan, aynı zamanda geri aldığı ilk şeydir. Pırıl pırıl gökkuşağını görmek için önce yağmuru yaşamak gerekir. Her şey üstüne üstüne geliyorsa belki de sen ters gidiyorsundur. Temiz bir vicdan kadar yumuşak bir yastık yoktur. Parmak bir şeyi işaret ediyorken parmağa bakan ahmaktır.
Bütün servetini yitiren kişi önemli bir şey yitirmiştir. Sağlığını yitiren çok şey yitirmiştir. Onurunu yitiren pek çok şeyini yitirmiştir. Umudunu yitiren kişi ise her şeyini yitirmiştir. İdealler yıldız gibidir. Onları tutmak mümkün olmaz. Ama karanlık gecelerde yolumuza onlar rehberlik eder. Bir şey ne kadar çok değişirse o kadar çok aynı kalır. Oğlunuzu şahane bir adam yapmak için beklemeyin. Onu şahane bir çocuk yapın. İnsanı elbisesine göre karşılarlar, bilgisine göre ağırlarlar. Bir kimse acı duyabiliyorsa canlıdır. Lakin o kimse başkasının acısını da duyabiliyorsa insandır. Sabah kahvaltısını tek başına yap, öğle yemeğini dostunla, akşam yemeğini düşmanınla paylaş. Savaşa giderken bir, denize girerken iki, evlenirken üç defa düşün. Çirkin kadın yoktur, az vodka vardır. Hayat satranç oyununa benzer, çok kez şah dersin, fakat bir kere mat edersin. Ağzınızdan çıkan söz uçar gider, onu bir daha yakalayamazsınız. Kadın bir erkeğin kendisini sevmediğini ondan daha önce fark eder. Aynı anda birden fazla tavşanın peşinde koşarsan bir tanesini bile yakalayamazsın.
Duymak istemeyen kadar kötü sağır yoktur. Kartal için bir güvercini mağlup etmek bir şeref değildir. Oyun bitince şah da piyon da aynı kutuya girer. İnsan zamanı ölçer, zaman da insanı. Gerçek mutluluk varış noktasında değil, yolculuktadır. Çocuklar baş ağrısıdır, büyük çocuklar kalp ağrısı. Ortağı olanın patronu vardır. Beni dostlarımdan Tanrım korusun, düşmanlarımdan ben kendimi korurum. İnsanın son giysisinin cebi olmaz. Aslan olarak bir gün yaşamak, koyun olarak 1000 yıl yaşamaktan daha iyidir. Zaman sessiz bir testeredir. Cehennemin yolları iyi niyet taşlarıyla döşenmiştir.